Beşiktaş'ta bugün saat 20'de Z Korner Kayserispor'la evinde karşı karşıya gelecek. Haberde zaten eksiklerden bahsettik. Afrika Uluslar Kupası'nı 3. bitiren Nijerya'da forma giyiyordu Ndidi. Onun bir sakatlığı söz konusu, 2-3 haftalık bir süreyle onu göremeyeceğiz. Onun dışında Tiago Djaló da sarı kart cezalısı. O da bu mücadelede forma giyemeyecek. Ayrıca Emirhan, Felix, Orkun ve Tammy Abraham da sarı kart ceza sınırında. Bu maç onlar için kritik, kart görürlerse sonraki mücadelede yoklar. En çok merak ettiğim takımlardan biri Beşiktaş. Aradan sonra bir de kamp yapıldı Antalya'da biliyorsun.
Doğru.
Nasıl dönecek? Çünkü transfer de gerçekleşmedi ve takımdan birçok oyuncu da ayrıldı.
Şimdi ayrılanların böyle çok takıma hani katkı verdiğini söyleyemeyeceğiz.
Yani Paulista'yı sayabiliriz.
Paulista ya onu zaten ayrı bir dava olarak değerlendirmek lazım. Beşiktaş'ın hani en iyi transferi, en iyi oyuncusu ayrılmak zorunda kaldı. Diğer tarafta baktığında gidenler çok bir etki olduğunu düşünmüyorum. Ama burada Beşiktaş'ın transferlerinin yetişmemesi şimdi bu akşam kriz yaratabilir.
Evet.
Şimdi bu akşam alınacak kötü bir sonuçta tribünlerden o tepki ortamını görebiliriz. O yüzden ben maçın ilk yarısının çok önemli olduğunu düşünüyorum Beşiktaş adına.
Şimdi Kayserispor adına da çok kritik bir karşılaşma.
Evet.
16. sırada takım artık düşme hattından da çıkmak istiyor.
Doğru. Artık ligin ikinci yarılarında küme düşme hattındaki maçlarla daha sert karşılaşacaksınız oradaki takımlar.
Tabii.
Kayseri de bunlardan biri. O da en az Beşiktaş kadar çok kestiremediğiniz maçlar çıkaran bir ekip Kayserispor. Ama ilk yarıda Beşiktaş burada biraz skoru bulmak zorunda. Maçın gidişatını bize göstermek zorunda. Yani skor bulamazsın ama müthiş oynarsın. Goller kaçar. Tamam, taraftar zaten destek olur ama aksi bir durumda yani skor olarak da kötüsün, berabersin ama maçta bir aksiyonun yok. İstediğini yapamamışsın. O tribünler biraz sana tepki gösterir yönetime, teknik heyete. Şimdi bu bir kere gerçek. İki, şu an dışarıda kar var. Yağıyor İstanbul'da.
Hava soğuk.
Akşam saatlerinde o bölgede yağacak kar, o ortam senin futbolunu nasıl etkileyecek? Çünkü deplasman takımları için bir puanın bile çok rahatlatacağı bir Kayserispor için Beşiktaş deplasmanında bu avantaj Beşiktaş için dezavantaja dönebilir.
Yani yağış da bekleniyor o saatte bu arada.
Bu da bir etken. O yüzden Beşiktaş mesela şöyle de bir akşam olabilir. Karlı bir Dolmabahçe akşamında Beşiktaş'ın iyi futboluyla gelecek bir galibiyet. Yönetimi rahatlatır, hocanın elini güçlendirir. Çünkü iyi gidiyorlar. Fenerbahçe galibiyeti önemliydi. Üstüne koya koya gittiği müddetçe araya transferleri de sıkıştırdığınız zaman Beşiktaş bir nefes alacaktır.
Peki Kayserispor'a karşı acaba Sergen Yalçın hangi 11'i tercih edebilir? Tabii tahmin etmesi zor çünkü verilen bir ara, sonrasında bazı oyuncularla yolların ayrılması. Bakalım hangi 11, muhtemel 11 bir ekrana gelsin. Ben de sizlere aktarayım.
Teşekkür ederim. Kalede Ersin'i bekliyoruz bu akşam. Savunmada sol bek Rıdvan, sağ bek Gökhan. Stoper ikilisi Emirhan, Uduokhai. Orta sahada Orkun, Kartal, önlerinde Rashica, sol açık El Bilal, sağ açık Çerni. İleri uçta da Tammy Abraham'ın oynaması bekleniyor. Beklediğin 11 bu şekilde mi? Çok...
Şimdi beklediğim 11 bu. Evet. Çok da Beşiktaş'ın bir hamle şansı yok. Asıl problem Beşiktaş ne yapacaksa bu 11 ile yapmalı.
Evet.
Yani kenardan o desteği alacağım bir ortam yok. Belki değişiklik haklarının tamamını bile kullanacağın bir maç olmayacak. O yüzden bu 11 zaten favoridir.
Peki
Zaten iyi bir kadro. Yani şöyle özellikle ön alan oyuncularından bahsediyorum. Galibiyete gidersen kulübeyi en az şartta kullanman gerekiyor.
Rashica Çerni'nin yeri değişebilir mi?
Değişebilir. Maç içinde de değişebilir. Rashica sağ tarafta. Çerni'nin o bölgeyi oynaması böyle 8-10 arasında oynadığı maçları gördük. Orada biraz teknik adam belki maç içinde de değişikliğe gider diye düşünüyorum. Yani El Bilal Toure'yi de çünkü öne attığın, Abraham'ın çevresine daha net bir şekilde yerleştirdiğin maçlar oluyor. Rıdvan çok böyle savunmacı bir bek değil. Bence onun performansı da ciddi bir şekilde Beşiktaş'taki geleceğini belirleyecek haftalar arasında yer alıyor.
Evet.
Rıdvan biraz öne çıktığında Bilal'i Abraham'a yaklaştıracaktır.
Şimdi transfer gündeminde olan isimler var tabii ki takımda. Uduokhai ile ilgili detaydan bahsedelim. Paulista gittikten sonra onu daha çok takımda tutmak istiyorlar.
Evet, zorunlu.
O yüzden onun transferiyle ilgili bir belirsizlik söz konusu ama kalma ihtimali yüksek. Abraham'la ilgili biliyorsun çok fazla iddia vardı.
Transfer iddiası var.
Dün de konuşmuştuk seninle.
Evet.
Demir Ege ile ilgili yine Braga iddiaları var.
Doğru.
Bugün Demir Ege 11'de beklemiyoruz ama hamle oyuncusu olarak tabii kullanılabilir. Kartal'ın son Ziraat Türkiye Kupası maçında bir golü vardı. Belki o sebeple 11'de olabilir bu akşam.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum.
Bu akşam Demir'den bahsettin. Demir'in son maçı olabilir.
Evet.
Abraham'ın da son maçı olabilir. Yani öyle de bir gerçek var. Beşiktaş'ın ben Abraham'da o beklediği yıldız golcü ortamını yakaladığını, performansını aldığını düşünmüyorum. İyi bir teklifle zarar etmeden bu transferden çıkma planı da var Beşiktaş'ın.
Evet.
Hem Demir için hem Abraham için son maç olabilir ama bunların yerlerini doldurmak zorundasın. Bak Beşiktaş'ın bence 5 tane net oyuncuya ihtiyacı var. Kaleci, sağ bek, sağ stoper, sol stoper, sol bek. Tamam.
<laughs> Sadece defansı saydın.
Evet, komple defans. 5 tane net oyuncuya ihtiyacı var.
Tamam.
İlk 11 seviyesinde.
Evet.
O zaman Beşiktaş hani bu maçları gözü kapalı oynama iklimine girer. 5 tane oyuncu. Hadi bir stoperden vazgeçeyim ama 2 tane net iyi bir bek, bir kaleci ve bir stoper şart.
Orta saha için?
Orta saha aciliyeti ne diyor?
Editörümüz Serkan bence 2 tane diyor orta saha için.
Ya Beşiktaş'ın öyle bakarsan <laughs> 6-7'ye gidiyor iş. Ama orta sahaya bir takviye zaten Demir Ege'de giderse şart olacak.
Demir Ege giderse evet. Raşit'e diyorum. Rafa Silva da tabii şimdi Benfica ile anlaştığı iddiaları var.
İddiaları var. Orada da yani Beşiktaş güçlü durmaya çalışıyor. Sayın Başkan geçtiğimiz günlerde söyledi. Gerekirse parasını veririz, bırakmayız dedi.
Artık gerçekten evet.
Doğru formülü uyguladığını düşünüyorum. Beşiktaş çok karma karışık bir dönemden geçiyor. Ama sonrasını görebilmek için de biraz takımı boşaltmak lazım. İş ki yapılan transferler size fayda getirsin. Çünkü bugüne kadar hep asıl problem oydu. Birilerini gönderdin, birilerini sattın evet ama aldığın oyuncular beklediğini veremeyince tekrar aynı duruma geri dönmüş oldu.
Şimdi tabii gelir beklenen oyunculardan az önce bahsettik. Rafa Silva, Demir Ege ve Tammy Abraham bu üç oyuncu. Rafa Silva ile ilgili Portekiz ekibi Benfica'dan 7,5 milyon euroluk bir gelir bekliyor Beşiktaş. Demir Ege Tıknaz için Portekiz ekibi Braga 7,5 milyon euro artı sonraki satıştan bir pay teklif etti. Böyle bir iddia var. Tabii Tammy Abraham'la ilgili bir 20 milyon euro seviyelerinde bir teklif söz konusu olabilir. Bu üç oyuncudan tabii elde edilecek gelir olursa diğer bölgelere de takviyeler yapılacak.
Kesinlikle öyle. Lazım zaten. Beşiktaş'ın gelire de çok ihtiyacı var.
Tabii.
İş ki bu oyuncuların yerlerini daha iyileriyle, size daha layık oyuncularla doldurabilin.
Peki Beşiktaş'ın ardından Galatasaray'ın gündemiyle devam edeceğiz.